Arkadaşlar merhaba. Bu bölümde sizlerle beraber ufak bir tüyodan bahsedeceğim. O da biz IoC container'ımızda eğer bir authorization veya authentication işlemi yapmak istiyorsak ne yapıyorduk? Middleware'imizde gelip arkadaşlar app.useAuthentication ya da app.useAuthorization işlemlerini şu şekilde çağırıyorduk. Biz bunu burada çağırmak yerine bir servis olaraktan çağırıp buradaki middleware'i rahatlatabiliriz arkadaşlar. Onda yöntemi şöyle. Eğer biz burada arkadaşlar şu build'in içerisine girecek olursak bizim asıl uygulamamızı derleyen kısma. Şöyle geldiğim zaman şu aşağı tarafta bununla alakalı bir kısım olduğunu görüyorsunuz. Bakın şurada. Service Provider içerisinde arkadaşlar iAuthentication Schema Provider isimli bir tane yapıyı zaten benden istiyor. Yani normalde app use authentication ve app use authorization işlemleri kendi içerisinde var. Peki biz bu işlemleri nasıl uygulamaya dahil edebiliriz? Ben bu IoC Container'daki yeri kapatıyorum veya siliyorum arkadaşlar. Onun yerine şu builder'ın hemen şu builder'ın üst tarafına geldikten sonra build nokta service nokta add authentication builder nokta service nokta add authorization dersem şu şekilde arkadaşlar. Bakın bunların içerisine girdiğimde, mesela authentication içerisine girdiğimde F12 ile beraber şurada aşağı doğru inecek olursak şurada da add authentication'a gireceğiz tekrardan. Bakın arkadaşlar, şurada bizim normalde add authentication schema provider'ın zaten burada bize verildiğini görüyorsunuz. Yani normalde biz zaten bunları şeyin içerisinde alıyoruz. Ta şuradaki add authentication ve add authorization işlemlerinde alıyoruz. Bu sayede bunu service registration kısmından çekerekten arkadaşlar bizim buradaki middleware'i daha temiz bir hale büründürebilirsiniz. Bir best practice diyemem ama böyle bir uygulama yöntemleri var. Ben uygulamalarımda kullanacağım. Size de tavsiye ederim arkadaşlar.